Oyun Krallığı'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle yepyeni bir videomuza daha beraberiz. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekmiyordum. Tam olarak bir ay olmuş. Oyun arıyordum çok uzun zamandır. Böyle bir güzel bir oyun buldum. Ninjago Skateboard. Hemen biz başlayalım. Yanlış okuyabilirim. Burada 3 tane server açabiliyorsunuz. Ben en son 5. bölümde kalmışım. İsterseniz ben büyük bir seviye oynamayayım. Birden başlayayım. Silahlarıma bakayım. Şu ninja yıldızını kaldıralım. Onun yerine arkadaşlar yapışkan eller. Tamam. Bu işimizi görür. Umarım sesim düzgün çıkıyordur. Çünkü telefonu başka bir yere koydum. Güzel oynama arkadaşlar. Hemen ben buraya geçeyim. Şöyle ilerliyorsunuz. Onların arkasına saklanmak diye bir şey var. Şöyle bir özelliğimiz daha var. Şöyle sıçrıyoruz. Ayarladıktan sonra. Yapışkan eller olduğu için pıt pıt diye ses çıkıyor. Şuraya bir atlamayalım. Normal bir atlayayım. Evet, oyunun aksiyonlu yerlerinden birisi. Arkadaşlar biz şimdi duvara atlayalım. Yapışkan ellerimiz olduğu için. <laughs> Gerçekten komik. Umarım burada bir düşman yoktur. Şimdilik göremiyorum. Güzelce paraları topladım. Şurada bir tane düşman var. Ben onu indirsem mi indirmesem mi bilmiyorum. Şöyle hafiften bir arkadan bir dal. Oba, iki tane varmış arkadaşlar. Ya düştüm. Tamam, hallettik. Dışarı çıkalım. Sadece arkasına bakıyor. Evet arkadaşlar. Of, ne oldu ki? Neden öyle yaptım? <clears throat> Sesim az çıkıyorsa özür dilerim. Hoparlöre bir şeyler oldu. Allah'ım ya. Şöyle ilerleyeyim. Arkadaşlar bir aydır video çekmememin nedeni zaten söyledim. Oyun arıyorum. Yorumları da isterseniz oyun yazın ya. Gerçekten hiçbir oyun bulamadım. Bunu bulabildim. Tam o bana dalacaktı. Gittim daldım. Yorumlara lütfen oyun yazın. Çünkü hiç oyun bulamam. Şurada bir arkadaş var. Biz onu hemen indirelim. Şuraya kadar gelsin. İki tane mi var orada? Emin değilim.
Evet. Hadi ya. Üf. Bir şey oldu oyuna. Şöyle dalayım mı? Olmayacak böyle. Arkanı dön hemen. Yalvarıyorum. Şuradan dalayım. Oba. Proculuk yaptım. Tamam, biz şimdi bu arkadaşı da indirelim. Zaten indirmek çok önemli değil de. Canım sıkılıyor. O yüzden indirmeyi seviyorum. Evet. Evet, şimdi özel gücümüz. Zeus issue neydi lan? Adını unuttuğum özel hamle. Yuppi, uçuyorum. Oyunun kasmaması önemli arkadaşlar. Ben çünkü başka bir video programı kullanıyorum. Tabletlerde bunu kullanamazsınız. Telefonlarda çok rahat kullanılıyor bu program. Ben o yüzden bunu tercih ediyorum. O daha güzel. Yani Mobizen'i de kullanabilirsiniz de telefonlarda. Mobizen'i hafif kasmasından dolayı ben Mobizen'i çok fazla sevmiyorum. Tabi kusura bakmayın gerçekten Mobizen'i kullananlar için. Android'de ama en çok kullanılan şeylerden birisi Mobizen ama olsun. Ben bunu tercih ediyorum size. Telefonunuz varsa. Adını birazdan söylerim video sonunda. Şuradaki paraları toplayayım. Şu -10 neye yarıyor? Kader anı. Hiç fark etmedi ya. Yok. Öyle bir şey yapmayacağım. Şöyle gireyim. Hadi. Pikachu. Aa, Pikachu. Şu arkadaşı tam indirmelik yerde duruyor. Aa, tam bana döndü. İndirdim. Sıçrayacağım. Aa. Aa, savaş. Yanlış tarafa gidiyoruz. Vah, ejderhamız. Kazandık. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyuncu çıkardık.
Dakikasını bilmiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğlenmeniz benim için daha önemli. İsterseniz şimdi ben videoyu kapatayım. Ya da zaten bugün 3 tane video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada ben hemen video programının adını ben size söyleyeyim. Şimdi oyundan çıkmam gerekiyor. Hemen ben oyundan hafiften çıkayım. Video programımın adı arkadaşlar şu arkadaş. Siz bakın. Gördünüz. Ask Record, yani telefonlarda çekeceksiniz. Bunu kullanın. Yorumlara lütfen arkadaşlar oyun adı yazın. Hiçbir oyun bulamıyorum. Yani şimdilik bu kadar da görüşürüz.